Merhaba baylar, tekrar hoş geldiniz. Bugün hayatınızı değiştirecek bir şeyden bahsedeceğiz. Gerçek bir erkek olmanın yedi temel alışkanlığı. Erkek olmak sadece fiziksel güçle ilgili değil, aynı zamanda zihin gücü, duygusal denge ve kişisel disiplinle alakalı. Eğer gerçek bir erkek gibi yaşamak, hayatta sağlam durmak istiyorsan, bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Şimdi, bu yedi alışkanlık neler, bunları konuşalım. Birinci, sorumluluk almak. Gerçek bir erkek, hayatında olan biten her şeyin sorumluluğunu alır. Kötü giden bir iş mi var? Bahaneye gerek yok, çünkü bahaneler zayıfların işidir. Bir sorumluluk aldığında onu yerine getirmek zorundasın. Hayatta ne yaparsan yap, sonuçları senindir. Başarı da, hata da senin eserindir. Ve hatalar seni yıpratmasın. Onlar senin en büyük öğretmenin. Kendine sor, bu hatadan ne öğrenebilirim? Çünkü erkek olmak demek, her adımda daha da güçlenmek demektir. İkinci, özgüven geliştirmek. Şimdi şunu bir düşün. Hayatta ne olursa olsun, özgüveni tam bir erkek asla geri adım atmaz. Kendine inanan adamın önünde kimse duramaz. Özgüven, sadece dış görünüşle ilgili değil. Bu, kim olduğuna, neyi başarmak istediğine ve o yolda yürümek için cesarete sahip olup olmadığına bağlıdır. Kendine güvenmek için kusursuz olmana gerek yok. Önemli olan, o gücün içeride olduğuna inanmak. Gerçek bir erkek, o gücü bilir ve her fırsatta kullanır. Üçüncü, duygusal zeka ve kontrol duygularını yönetemeyen bir erkek, zayıftır. Dışarıdan ne kadar güçlü görünürse görünsün, içeride bir savaşı varsa, bu onun hayatını mahveder. Gerçek bir erkek, duygularını yönetir, kriz anlarında serinkanlı kalır ve başkalarına nasıl davranması gerektiğini bilir. Bir problem mi var? Panik yapmazsın. Sakin kalır, bir strateji oluşturur ve çözersin. Duygusal zeka, bir erkekte fark yaratan özelliklerden biridir. Dördüncü, fiziksel ve zihinsel sağlığa önem vermek. Gerçek bir erkek, fiziksel ve zihinsel olarak sağlam olmalı. Sadece kas yapmak değil, zihinsel dayanıklılık da çok önemli. Sağlam kafa, sağlam vücutta bulunur derler. Haklılar. Her gün spor yap, vücuduna iyi bak. Bu, seni sadece fiziksel olarak güçlü yapmaz, zihinsel olarak da odaklanmış ve disiplinli biri yapar. Zihinsel sağlığı unutma. Meditasyon yap, kitap oku, yeni şeyler öğren. Gerçek bir erkek, her zaman kendini geliştirir. Beşinci, o kararlı ve hızlı karar verme yeteneği. Erkek dediğin karar almayı bilir. Kararsız kalmak, zayıflık belirtisidir. Gerçek bir erkek, her durumda hızlı ve etkili kararlar alır. Hayatın getirdiği belirsizlikler seni korkutmamalı. Karar verir, o kararın arkasında durur ve harekete geçersin. Yanlış karar vermekten korkma.
Yanlış bile olsa, o karardan öğrenirsin. Ama kararsız kalmak seni bir adım ileri götürmez. Kararlılık, bir erkeğin lider olmasını sağlayan en önemli özelliklerden biridir. Altıncı, saygı ve dürüstlük. Bir erkek her zaman dürüst ve saygılıdır. Sözünün eri olmak, gerçek bir erkekte olmazsa olmazdır. Eğer etrafındakiler sana güvenmiyorsa, kaybetmişsindir. Güvenilir olmak, her ilişkide seni kazanan yapar. İnsanlar dürüstlüğüne ve saygına hayran kalır. Bu yüzden, ne yaparsan yap, verdiğin sözü tut ve saygılı ol. Dürüstlük bir erkeğin değerini artırır. Yedinci, hedef belirleme ve azimle ilerleme ve son olarak hedef belirle. Hedefsiz bir erkek yolunu kaybetmiş demektir. Nereye gitmek istediğini bilmeyen biri hiçbir yere varamaz. Hedefler belirle ve o hedeflere ulaşmak için disiplinle çalış. Bu yolda azim göster. Unutma, hiçbir başarı kolay gelmez ama pes etmezsen sonunda zafer senindir. Gerçek bir erkek ne istediğini bilir ve o yolda yürür. Evet dostlar, gerçek bir erkek olmanın yedi temel alışkanlığını konuştuk. Bu alışkanlıkları hayatınıza entegre edin. Hayatın her alanında fark yaratın. Eğer bu video size bir şey kattıysa, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, başarı cesurları sever.